Dostlar, arkadaşlar, uzun bir süredir video hazırlayamıyorum. Önce yılbaşı tatili için Türkiye'ye gittik. Orada ayaküstü bir doktor ziyaretinde kasık fıtığımın olduğunu öğrendim ve ameliyat olmam gerektiği söylendi. Ameliyat ve hastanelerden çok korktuğum için bunu hazmetmem biraz zor oldu. Bir süre Çekya'ya geri döndüm ve sonunda Gaziantep Hastanesi'nden yirmi beş Ocağı ameliyat için gün aldım. Ve tekrar Türkiye'ye dönerek ameliyat için hastaneye kabul yaptırdım. Kasık fıtığı teşhisi nasıl ve neden konduğuna gelince, iki seneye yakındır aşırı yemek yediğimde ya da spor aktivitesi yaptığımda sol bacağımın üstünde bir bölge aşırı ağrı yaparak şişkinliğe neden oluyordu. Neredeyse yürüyemiyor, yaptığım sporu hemen yarıda kesmem gerekiyordu. Doktora bunları anlatınca önce ağır kaldırıp kaldırmadığımı sordu. Yani ilk aklıma gelen firmamda çalıştığım yerde top top kumaşları taşıyor ya da ağır şaflar kaldırıyordum. Ee, geçen sene çok fazla kar yağdı. Neredeyse her gün evin önündeki karları kürüyordum. Yani ilk aklıma gelen bunlar olmuştu. Neyse, doktor sadece beş saniyede teşhisi koydu. Göbeğin tam alt kısmına, kasık bölgesine dört parmağını koyarak öksür dedi. Öksürmemle fıtığın var demesi bir oldu. Siz de şu anda kendinizi test edebilirsiniz. Göbeğinizin alt kısmına, kasık bölgesine parmaklarınızı koyarak öksürün. Öksürdüğünüz anda bir yumru şişip geri içeri giriyor. Eğer böyle bir oluşum varsa siz de kasık fıtığından muzdarip olabilirsiniz. Neyse, dediğim gibi yirmi beş Ocak günü hastaneye geldim ve beni bir saat içinde ameliyata hazırladılar. Açık ameliyat yapıldı. Belden aşağısını uyuşturdular. Verdikleri bir ilaçla da yarı uyanık, yarı uyku halinde ameliyatı neredeyse kırk beş dakikada tamamladılar. Ve yedi santimetrelik bir kesik açıldığını söylediler. Hiçbir şey hissetmedim. Ameliyat güzel bir rüyaymış gibi geldi, geçti. Yani o kadar çok korkuyordum ki düşüncesi bile benim tansiyonumu düşürüyor, başımı döndürüyordu. Benim gibi ameliyattan korkuyorsanız gram şüphe etmeyin, ameliyat en kolay kısmıymış. Aslında en büyük dert ameliyattan sonra başlıyormuş. Ameliyatın ardından kesik yapılan bölgeye kum torbası konuyormuş. Galiba yani ameliyat yapılan yerin e, sabit kalması için. İlk saatlerde hala belden aşağısının uyuşuk olduğu için ameliyatlı bölgeye konulmuş olan kum torbasının ağırlığını hissetmedim. Zaman geçtikçe kum torbasının ağırlığını öyle bir hissetmeye başladım ki ağrıdan duramaz oldum ve kum torbasını kaldırmak zorunda kaldım. İkincisi, uyuşukluk hali devam ettiğinde tuvaletinizin gelip gelmediğini hissetmiyorsunuz. Aradan üç dört saat geçip uyuşukluk kalkınca Mesanede birikmiş olan sıvılar öyle bir basınç uyguluyor ve ağrı yapıyor ki hayatımda böyle bir ağrı yaşadığımı hatırlamıyorum. Sonra hemşire gelip sonda taktı ve ağrılar biraz dindi ve rahatlayabildim. İlk gece tuvalete gitmek ya da tuvalete yürüyebilmek tam bir eziyet. Bu nedenle e, sondanın takılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Ameliyatın olduğu aynı günün akşamına hemşireler gelip çoktan ayağa kalkmış ve yürümeye başlamış olmam gerektiğini söyleyip beni ayağa kaldırmak istediler. Ama daha saatler önce ameliyat olmuşum ve ayağa kalkmaya çalışmak öyle bir ağrı yaratıyordu ki yani belki bir hafta boyunca ben buradan yerimden kalkamam dediğimi hatırlıyorum. Ağrı kesiciler, serumlar derken ilk gece uyuyup sabah yedide kaldırıldım. Kahvaltımı yaptım, tekrardan serumlar, ağrı kesicileri, doktor bir yandan, hemşireler bir yandan beni ayağa kaldırmak için zorladılar. Yani eminim iyi bir şey için söylüyorlar. Dediklerine göre kan pıhtısı oluşma ihtimali varmış eğer ayağa kalkmazsam. Ama ayağa kalktığımda da oluşan ağrı inanılmaz. Yani ne yapacağımı bilemedim. Neyse bir şekilde ayağa kalktım. Ameliyattan bir gün sonra öğle vakitlerinde beni taburcu ettiler. Ameliyatın ilk üç günü çok zorlu geçti. Yatıp kalkmada zorluk, tuvalete gitmede zorluk, yani yediğim yemeklerin midede yaptığı gaz ve basıncın ağrıları. İlk üç gün yaşadığım ağrılar nedeniyle doktora tekrar gidip bu ağrılar normal mi diye sormak zorunda kaldım. Ama sonraki günler bir diğerinden daha az ağrılı ve sancılı geçmeye başladı. Evden dışarı çıkmadım. Evde bulunduğum süre boyunca evin içinde yürüyerek kendimi bu ağrılara alıştırmaya çalıştım. Burada söylemem gerekir ki en önemlisi fazla yememek. Yediğiniz yemekler hepsi midede kalıyor, gaz üretiyor ve oradan dışarı çıkmıyor. Ve bu nedenle de ağrılar akşamları çok artıyor. Yediklerinize çok dikkat etmelisiniz. beşinci, altıncı ve yedinci günlerde her gün bir diğerinden daha az ağrı ve sancıyla kalkıyordum. Yani ağrılar dinmeye başlamıştı. sekizinci günde ağrılar bayağı dinmişti. Sadece oturup kalkarken ya da uzanırken kabuk bağlamış bir yara gibi hissetmeye başlamıştım. Fakat hala eski halime döndüğümü söyleyemem. Hala hareketlerim yavaş ve kısıtlıydı. Bugün sekiz Şubat açık kasık fıtık ameliyatının üzerinden iki hafta geçti. Yani üç gün önce de uçakla e, Gaziantep'ten Çekya'ya dönüş yaptık. Seyahat çok da beni zorlamadı. Sadece yavaş yürüdüm ve valizleri ben kaldırmadım. Eşim yardımcı oldu. İki hafta sonra bile hala e, hafif ağrı ve sızı var. Oturup kalkarken bazen hızlı yürürken e, yara yerini hissediyorum. Merdivenleri tek tek çıkıyorum. Yani evin içinde hala kaplumbağa hızıyla hareket ediyorum. Ve bu halim daha ne kadar sürer bilmiyorum. Geri işe dönebilme tahminlerine gelirsem, eğer fiziksel iş gücü gerektirmeyen mesela masa başı işi yapıyorsanız Sanırsam sekiz on gün içinde işe geri dönebilirsiniz. Eğer araç kullanıyor ya da eşya indirip kaldırıyorsanız iki hafta içinde işe geri dönebileceğinizi pek zannetmem. Ben hala ağrıları hareketlerimde hissediyorum. Yani bunun beni kısıtlayabileceğini düşünüyorum. Belki de benim acı eşiğim düşük. Yani belki biraz kırılgan davranıyor olabilirim. Kişiden kişiye değişebilir. yirmi beş Şubat'ta ameliyatın üzerinden bir ay geçmiş olacak. Tekrar bir video hazırlayarak size ağrılarımı ve hissettiklerimi aktarmak istiyorum. Eğer siz de kasık fıtığı ameliyatı olmuşsanız ya da olacaksanız takipte kalmayı, tavsiyelerinizi ya da görüşlerinizi aşağıda paylaşmayı unutmayın. Herkese şimdiden geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.